Benim haberim.
Fenomen olmuş.
Ama ben beş buçuk aydır aranıyormuşum.
Fenomeni de biliyor.
Benim telefon eski tuşlu, internet yok, Facebook yok.
Maşallah.
Ama bir akıllı telefon sizden isterim. <laughs> Beş, beş buçuk aylık aranıyormuşum işte. Benim bütün arkadaşlarım beni televizyonda görünce, internette görünce bu bizim Tombuş Ayşe'miz. Adresi şu, telefonu bu. E, yaşadığı yer şu. Tabii benim e, fotoğraf makinemi bulan e, çift sarı çizmeli Mehmet abi, ben bilmiyorlar.
Ay Ayşe teyze ben sana bir şey söyleyeyim. Bu, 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 buradan söylüyorum bak bel, bel ağrını e, Zahide cep telefonu bizden.
<laughs>
E, inşallah, inşallah evini de Koray Avcı.
İnşallah.
E, <laughs> Hoşça kalın Türkiye. Hoşça kalın.
Kaçıyor, kaçıyor evde içeri.
Peki Ayşe teyzeye kocaman bir alkış alalım.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Özgür kız ya vallahi billahi.
Ben Photoshop zannetmiştim. Galiba şey Pisa Kulesi'nin yanında böyle duruyor böyle. Çok tatlı ama böyle.
Evet. Evet.
Dedim herhalde Photoshop yani. Bu Omar Süleyman diye birisi var biliyor musunuz?
Biliyorum.
Ha, pi piyanoyla.
Evet.
O da böyle işte Mısır bilmem piramitlerinin yanında dedim herhalde Photoshop'tur. Ana fotoğraflar bir değişiyor ki Singapur, Mingapur dedim ne oluyor ya? Biz buradan Amasya'ya gitsek dua ediyoruz. Gezmek anlamında yani.
Gezmeye gel.
Yani. Denk geldi, denk güzel oldu.
Hem de o yaşta.
Denk geldi ama güzel oldu.
Bravo vallahi.
Eyvallah. Veriyorum.
Ayşe teyzedeki özgüvene bakın. Yaş kaç olursa olsun harika bir şey.
Çok güzel.
Bir de Serhat'taki
Hala düşünüyor. <laughs>
Hazır mısın?
Serhat bir süre sonra koltuğun rengine büründü.
Serhat yer...
Şu anda seçemiyoruz bile kendi. Allah'tan Ekoseli'ye oturmadın.
Serhat yer değiştirelim istersen.
Efendim abi?
Yer değiştirelim mi?
Fark etmez.
Fark etmez.
Onun derdi ne biliyor musun? Beni de kaldırıp buraya oturttu.
Tabii tabii.
Ben, ben onu anladım, onun derdini anladım.
Böyle yavaşça
Serhat, söyleyecek misin bir şey? Bak bayağı vakit geçti. Rahatladın mı biraz?
Geçmedi abi ya.
İstersen Serhat, program bittikten sonra biz seni stüdyoda bırakalım. <laughs> Sen tek başına bir rahat rahat bir düşün. Bir kamerayı da sana açık bırakayım. Ha? Sen kime ne söyleyecektin? Kim için gelmiştin?
time lapse yapalım.
Ee, sevdiğim kıza.
Sevdiğin kıza ne söylemek istiyorsun?
Evet. İşte ora...
Barışmak mı istiyorsun?
Evet. Evet.
E barış o zaman.
E söyle, konuş.
İsmini söyleyemem.
İsmini değil kuzum, ne diyeceksen onu söyle.
İsmini söyleme. Biz sonra ona altyazı olarak veririz. Sen şey...
Sen bizi mi trollüyorsun?
Ha.
Sen bizi mi trollüyorsun diyor.
Vallahi olabilir yani.
Serhat bizi trollüyor.
Olabilir biliyor musun abi ben?
Vallahi seni döverim. Döverim. Söylesene oğlum. Sevmiyor mu kızı?
Çok.
Peki e, parmaklarım parmaklarına değsin. Terleyene kadar, ömrümün sonuna kadar bulutların arasına saklayayım seni.
Abi çok
Kalk.
Vay.
şey oldu ya.
Müsaade var mı abi?
Çok şey oldu.
Bir dakika. Önce senin sesinden, o güzel ses tonundan bu şeyi bir de şiir gibi olan şeyi tam olan anlamadığımız şeyi. Bir daha.
Şiir gibi oldu.
Ha şey buradan duyuluyor değil mi? Şöyle şöyle e, parmaklarında terlemek istiyorum.
Evet.
Ömrümün sonuna kadar bütün hikayeleri göz bebeklerine yazmak. O mavi fileli eteğin arasına şiirlerim denk gelsin ki o beyaz eteğinle buluşup sabah güneşin doğuşunu bekleyeyim. Aynı maviye sahipsin, aynı göz rengine sahipsin. Sıkışmış kirpiklerin arasında bütün hüzünlerim. Ağlama sevdiğim, hikayelerim senin, şarkılarım senin olsun. Sen, ben senin yerine söyledim.
Parmakların parmaklarında terlesin. Oradan başlayalım. Yaklaşık iki buçuk saatimiz var. Hiç sıkıntı yok. Parmaklarım parmaklarımın arası terlesin. Seni seviyorum de şu kameraya. O kadar da yeter.
Parmaklarım parmaklarının arasında terlesin. Seni seviyorum.
Ha?
Ha?
Vallahi bizi trollüyor.
Yok abi alakası.
Orada oturayım daha diyor.
Böyle diyor bana.
Trollüyor, trollüyor.
Oturttursana bir daha abi.
Ne demek o? Trollüyor.
Ya ben anlatırım onu.
Oturmak mı istiyorsun?
Şimdi tam da ben bilmiyorum kelime anlamını ama.
E hadi otur tamam ne?
Allah.
Abi en büyük hayalim abi e, senin yanına çıkmak.
Yerine göre.
Hayalim <laughs> gerçek oldu.
<laughs> Vallahi koltuğa geliyor.
Oldu. Kızı da kullandım diyorsun bu bahaneyle.
Evet. Hayır hayır. <laughs> Hayır.
Harikasın. Yok hiç sıkıntı yok.
Yani ona vesileymiş abi yani. Ona vesile senin programına çıktım. Abi benim başka hayalim vardı senin programına çıkmak için.
Gel gel bir öpeyim seni gel gel. Oh. Git otur şimdi. Git yerine.
Soru
Yerine lan. Allah Allah. Bu ne arkadaş ya? Sanki adamın programı da biz izliyoruz. <laughs> Allah'ını seversen biraz daha sunabilir miyim Serkan ne olur? Adam evlenme teklif etti. Efendi gibi oturdu daha hiçbir şey parmaklarım diyemiyorsun daha. Devamını söyleyemiyorum. Çok güzel şiirmiş ya. Senin şiir mi?
Yo abi öyle kafamdan öyle salladım abi.
Salladım deme sakın.
Ciddi misin?
Yak canım.
Tabii tabii. Vallahi salladım.
Şimdi mi?
Hı hı.
Uydurdun.
E bir şey yok ki zaten. Bir insanın en büyük hayali sevdiği kadınla böyle parmakları terlesin.
Anam, anam, anam.
Tutarsın. Hatta şey der. Lisedeyken öyle olur ya. Parmaklarımız terledi. Acaba ellerimizi çekip silsek mi? Hayır çekme. Niye biliyor musunuz? Bakın dostlar. Bir kadına ömür vermek istiyorsanız göz bebekleriyle avuç içine dokunacaksınız. Çünkü kalbin attığı iki yer vardır. Bir göz bebeği, bir de avuç içi parmak uçlarıdır yani. Buna, buna eminseniz zaten konu kapanmıştır. Ha! <laughs> Gel gör ki Gel gör ki benden umudu kesin, terzi kendi söküğünü dikemiyor abi.
Ha işte. Ne oldu göz bebeği parmak titremesi hiçbir şey.
Lafta lafta hep lafta yani. Ama çok evlendirdim ben de abi konserlerde.
Ben, ben bu ses tonun çok güzel. Bu ses tonuyla tabii ki şiir okuyunca her şey çok güzel. Ben senin ses tonunu bir değiştirdim. Seni şimdi, seni şimdi başkaları seslendirdi bizim Kanal D binasının içinden çalışan <laughs> arkadaşlarımız var. O, bir de o ses tonuyla dinleyin şiirleri, bakalım ne çıkıyor.
Ağlama yar, ah, bir gün gelir bu hasret biter, döneceğim ağlama. Bekle beni ağlama.
Zor olur ayrılıklar. Sevda gider, acı olur. Yar olur, yar olur. Kapanmaz üstüne iz olur. Zor olur ayrılıklar, zor olur.
Zor olur ayrılıklar. Sevda gider, acı olur. Yar olur, yara olur. Kapanmaz üstüne iz olur. Zor olur ayrılıklar, zor olur.
Ben içiyorum sen gibi. Zaten içmesem de içmiş gibi yapıyorum. Aynı eylemi bir eyleme bağlamadan savaşır gibi değil de dimdik ayakta savunmadan geçiyorum. Ben de içiyorum sen gibi. Toprak kokusu burnumla savuşurken saçlarını papatyalara armağan ediyorum.
Ben yazmayı pek bilmem dünya güzeli. Sadece geceleri ışığı kovalarken gelir aklıma birkaç kelime. Şafak söker, ben hala oturduğum yerde sayıklarım baş harfini.
Evet, Beyaz Show devam ediyor. Keyifler yerinde mi? Geldiğine pişman olan var mı? Bir daha gelir misiniz? Güzel, devam edelim.
Şu anda maçlarda böyle bir ses yok biliyor musunuz abi?
Efendim?
Şu anda maçlarda böyle bir ses yok.
Evet.
Statlar o kadar boş ki.
Yok, Allah'a bin şükür.
İnanılmaz yani.
Ee, gerçekten de programı yapmamızın en önemli sebeplerinden bir tanesi stüdyoya gelen seyircilerin çoğu şey yazıyor. Ya Avrupa'da yaptık bir dönem ya bu sene.
Evet.
Gelen işte mesajlar falan hep şey. Abi üniversiteyi kazandım sırf sana geleyim
Çok iyi ya.
Sen de gittin başka yerlere.
geleyim diye vallahi ben de başka, sen de gittin başka yere diye. Döndük döndük. Biraz buradayız, biraz yine gideceğiz geleceğiz. Avrupa'da da harika oldu. Her şey çok güzeldi. Sen bir spor spikeri olarak tuttuğun takımı söyleyebiliyor musun?
Söylüyorum.
Hangi takım?
Beşiktaş.
Beşiktaş'sın.
Ama ama mikrofonu takana kadar, mikrofonu taktıktan sonra
Rüştü'yü bile öpüyorum diyorsun. Hiç sıkıntı yok.
yani mikrofonu taktıktan sonra çok tarafsızım. Hele maç anlatırken Fenerbahçe'nin maçını anlatıyorsam Aziz Başkan'dan daha fazla Fenerbahçeliyim. Dursun Başkan'dan daha fazla Galatasaraylıyım.
Ya onu, abi onu ben anlamıyorum, anlayamadım da gerçekten. Şimdi ekran başından seyreden de hani bir şey der. Yani Türkiye'ye takım tutuyorum. Ama bizim takım Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzon kim olursa olsun yurt dışına çıktığı zaman yani bir kupada abi ben onun formasını da üzerime geçip evet.
Evet.
maça giderim, seyrederim yani.
Doğru. Doğru.
Ben o mantığı bir türlü çözemedim. Yani neyi sevmiyorsun arkadaş da?
Aynen öyle.
Neye senin inadın? Sen de mi Beşiktaşlısın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.